Selamlar gençler. yedi soruda T Y T kimya konularını tekrar ettiğimiz video serisinin üçüncü videosu. Yani kimyasal türler arası etkileşimler videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Her zamanki gibi hazırsak videomuza başlamadan önce ne yapıyorduk? Hemen aşağıdan bir abone ol, videoyu beğen ve yorum yap. Arkadaşlarınla da bizi paylaşırsan çok mutlu oluruz dedim. Ve hazırsak videomuza başlıyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki periyodik tabloda yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında demiş ki X ve Y atomları arasında kovalent bağlı bileşik oluşur demiş. Şimdi biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Kovalent bağlı bileşik neydi? İki tane ametal arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşan bileşiklere, yapılara biz ne diyorduk? Kovalent bağlı bileşikler diyorduk. Yani o zaman bize şunu diyor aslında, X ve Y ametaldir diyor. E bakalım Y şimdi yedi A grubunda, yedi A grubundakiler zaten ametaldi. E X'e bakalım bir A grubunda. bir A grubundakiler neydi? Metaldi değil mi? Alkali metaller. Ama ne demiştik? Unutma, iki tane ırzı kırık element vardı değil mi? Neydi bunlar? Birisi hidrojen. Neydi özelliği bunun? Metaller grubundaki ametaldi. Bir diğeri de helyum. Neydi? Değerlik elektron sayısı iki olmasına rağmen sekiz A grubundaydı. Bu iki tane ırzı kırığı unutma, sürekli karşımıza çıkacak. Tamam mı? E şimdi bak, X o zaman hidrojen, yani bu da ametal. E iki tane ametal arasında kovalent bağlı bileşik oluşur demiş. Çok da güzel oldu. B'ye bakalım, diyor ki T atomları arasında metalik bağ bulunur diyor. Yani T atomları metaldir diyor. E bakalım T atomları metal mi acaba? Nerede T? Şurada bir A grubunda. Bak az önce de söyledim. bir A grubundakiler neydi? Metaldi. O zaman bu da doğru. C'ye bakalım. Diyor ki iyonik karakteri yüksek olan bileşik Z ve X atomları arasındadır diyor. Bu dursun, bunu birazdan söyleyeceğim. D'ye geçelim. D'de diyor ki Y ve Z atomları arasında iyonik bağlı bileşik oluşur diyor. İyonik bağlı neydi? Bir metalle bir ametal arasında elektron alışverişiyle oluşan yapılara biz ne diyorduk? İyonik bağlı bileşik diyorduk. E Y'ye bak, ametal.
Bulmuştuk bunu zaten. E, Z'de iki A grubunda, iki A grubundakilerde metal olduğuna göre metal, ametal, yani bunlar arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. E'ye bakalım. Metalik bağ kuvveti en yüksek olan Z'dir diyor. Şimdi metalik bağ kuvveti nasıldı? Metalik özellik de tam tersti. Onu şuraya yazalım bak. Metalik özellik nasıl değişiyordu? Sağdan sola ve yukarıdan aşağı doğru artıyordu. Ama metalik bağ kuvveti çok farklı. Bu ne? Aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru artıyor. E bak şimdi aşağıdan yukarı soldan sağa doğru artıyor. O zaman en büyük olan kim? Z. Bu da doğru. E hocam aşağıdan yukarı artıyor. En yukarıda X var. E, X az önce dedim ya neydi? Ametaldi. Veya Y yine aynı şekilde ametaldi. Bunun metalik bağ kuvvetini kıyaslayabilir miyim? Kıyaslayamam. E, metalik bağ kuvvetini kıyaslayabilmem için metal olması lazım. E, T ve Z metal, bunları kıyasladığımda da Z'ninki T'den daha büyük. O zaman en yüksek olan T dedim. Geri döndüm C şıkkına. Hocam şimdi burada diyor ki iyonik karakteri. İyonik karakter dediğim şey ne hocam? Şu. Şimdi iyonik karakterde bir metalle veya iyonik bağda bir metalle ametal bileşik oluşturuyor ya. Bunların ikisinin arasındaki elektronegatiflik farkı ne kadar yüksekse iyonik karakterde o kadar yüksek olur. E şimdi elektronegatifliği en büyük olan Y. O zaman buradan Y'yi seçerim. E elektronegatifliği en düşük olan T. Bu arada elektronegatifliği biliyoruz değil mi? Neydi? Sağdan sola doğru ve aşağı doğru. Şuraya da bir elektronegatiflik yazalım. Ne oluyordu? Artıyordu. Özür dilerim, azalıyordu. O zaman artan yönü çizelim. Niye azalan yönü çizdik? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Hemen değiştirdim. Elektronegatiflik bu yönlerde artıyordu değil mi? O zaman en büyük olan Y, en küçük olan T. E o zaman iyonik karakteri en yüksek olan bileşik T ile Y arasında oluşması gerekirken burada Z ile X arasında demiş. Bu C şıkkı biraz zorlayıcı, böyle değişik, biraz düşünmeniz gereken bir şey. Biz zaten cevabını bulduk. Hani bunu bilmiyorsanız bile C'yi işaretleyebilirsiniz. Ama artık niye C olduğunu da biliyoruz. Birinci sorumuzu tamamladık ve geçiyoruz artık ikinci sorumuza. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki H iki, O iki ve N iki moleküllerine ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi baktığımda hidrojen, oksijen, azot bunların da üçü de ametal değil mi? Finish job çılbır S. Geçen ders demiştim, sen de gülmüştün, hatırladın mı?
Bunu ezberle. Finish job çılbır S. Hayat kurtarır. Çok önemli. Ezberle, gülme. Tamam mı? Finish job çılbır S. Bak kaçıncı keredir tekrarlıyorum bilmiyorum. E şimdi bunların hepsi ametal. E, ametaller arasında ne oluyordu? Elektron ortaklaşması. Önce bunların Lewis nokta gösterimlerini yazalım. H iki. Hidrojenin proton sayısı bir. Yani değerlik elektron sayısı bir. Bir tane noktası var. O zaman şu şekilde, yani bağ gösterimi de ne oldu arkadaşlar? Böyleymiş. O sekiz olduğuna göre iki, altı, yani altı tane noktası var. O zaman şöyle yazdım. Karşısına da getirdim. Yine bu şekilde yazdım. Bunlar eşleşti. O zaman ne oldu? Oksijenin Lewis nokta gösterimi bu şekilde. Geldim N yedi, yani iki, beş. O zaman beş tane noktası var. Şöyle yazdım. Getirdim yine karşısına bir tane yazdım. Bununla bu, bununla bu, bununla bu eşleşti. O zaman bunun da Lewis nokta gösterimi bu şekildeymiş dedim. Şimdi bakalım. Üçü de apolar kovalent bağ içerir diyor. Aynı atomlar arasında oluşan bir molekül varsa bu zaten apolar kovalent bağ içerir. Veya ne dedik? Eşit çekilip çekilmemeye bak dedik değil mi? Şimdi düşün, şu bir hidrojen molekülü olsun. İki taraftan da hidrojen çekiyor. E bu eşit çekiliyor değil mi? Eşit çekildiğine göre biz buna ne diyorduk? Apolar bağ diyorduk. Şöyle düşün, bir taraftan hidrojen bir taraftan flor çekseydi ne olacaktı? Flor daha kuvvetli çekeceği için tuttuğu gibi hidrojeni kendisine getirecekti. Bu bağ ne olacaktı? Polar olacaktı. Yine buradan da yapabilirsiniz hangisinden isterseniz. O zaman bu doğru. Geldim B'ye, diyor ki üçü de yoğun fazla molekülleri arasında London kuvvetleri içerir diyor. London kuvvetleri dediğimiz şey neydi? Apolar moleküllerdi. O zaman aslında şunu diyor. A ile B aynı şeyi söylüyor bize. Anladın mı? E o zaman B de doğru. Ortaklanmamış elektron sayıları bakalım. Ortaklanmamış bir, iki, üç, dört tane. Bu büyüktür diyor ne? iki tane. Bu büyüktür diyor. Hidrojenin üstünde yok. E dört ikiden büyük. iki de sıfırdan büyük. O zaman bu da doğru. Her üç molekülde de atomlar arası uzaklıklar eşittir diyor. Şimdi dur. Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi bunu yine bir bağ olarak düşün. Hidrojen hidrojen tek bağ var ya. E, o zaman aradaki mesafe bu kadar. E, oksijende iki tane bağ var. Bunu ikiye bölmem lazım. Ortadan ikiye böldüm. E, o zaman bunun uzunluğu oksijende ne oldu? Şu kadar oldu. E, azotta bunu üçe bölmem lazım. Bağ aynı. Ama birinde ikiye bölüyorsun, birinde üçe bölüyorsun. O zaman bağ uzunlukları ne olur?
Farklı olur dedin. Aferin sana. E, o zaman eşittir demek yanlış. Cevabımı buldum. Ama E'ye de bakalım. Her üç molekülü atomlarına ayırmak için gerekli enerji miktarları kırk kilojül bölü molden büyüktür diyor. Atomları, molekülleri parçalamak çok büyük enerji gerektirir. Yani kırk kilojül bölü molden büyük enerji gerektirir. Bu da doğru. Biz zaten cevabımızı bulmuştuk. İkinci soru için doğru cevabım D seçeneğidir dedim ve hızlıca üçüncü soruma geçtim. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki Lewis gösterimi şeklinde olan X element atomu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bak ne olmuş Lewis nokta gösteriminde? dört tane eşleşmemiş noktası var. Yani bu ne demek? dört A grubunda hocam demek. Aferin sana. dört tane noktası varsa bu dört A grubunda demek. O zaman bu doğru. Diyor ki kararlı bileşiklerinde eksi dört değerlik alabilir diyor. E şimdi dört tane alırsa artı dört eklediğimde ne olacak? sekiz A olacak değil mi? E zaten bir atom niye bileşik oluşturur? sekiz A grubuna, yani soy gaza benzemek için bileşik oluşturur. E o zaman bu da olabilir. Bileşik oluştururken dört bağ yapar diyor. E dört tane eşleşmemiş noktası varsa dört tane bağ yapar. Bize zaten bu Lewis nokta gösterimi neyi anlatıyordu? Bir atomda Lewis nokta gösteriminde kaç tane eşleşmemiş nokta varsa o kadar bağ yapar. Lewis nokta gösteriminin amacı bu zaten. E şimdi burada dört tane nokta olduğuna göre e ne diyeceğiz o zaman? Bu dört tane bağ yapar hocam diyeceğiz. Bu da doğru oldu. Diyor ki proton sayısı altı olabilir. E dört A grubunda ya. Şimdi birinci yörüngeye iki tane, ikinci yörüngeye dört tane yazarsam ne olacak? Bu ikinci periyot dört A grubunda olacak değil mi? E topla ikisini, o zaman proton sayısı altı olabilir dedim. Geldim E'ye. Diyor ki O sekiz ile yapacağı bileşikte eşleşmemiş, eşleşmiş elektron çifti yoktur diyor. Eşleşmiş elektron çifti. E, yapacağı bileşik diyor. Bir kere zaten başlı başına <laughs> yanlış değil mi? Bileşikse eşleşmiş elektronlar olmalı. Ama nasıl yapacağız? Yine de göstereyim. Cevabımızı bulduk. Karbon veya karbon değil bu. X tabii ki, özür dilerim. Karbon gibi düşündüm. X neydi? dört A grubundaydı. Yani dört tane noktası vardı. E, oksijen sekiz, yani iki, altı. O zaman altı tane noktası olacak. E, bir tanesini şuraya yazdım.
E bununla bu eşleşti, bununla bu eşleşti. O zaman bir tane daha oksijene ihtiyacım var. Onu da buraya yazdım. Bununla bu eşleşti, bununla da bu eşleşti. Yani bizim bileşiğimiz ne oldu arkadaşlar? Şöyle çizeyim, bu diğer soruyla karışmasın. X, şöyle O, şöyle O ve şu üstlerinde yine noktalar var. E diyor ki eşleşmiş elektron çifti yoktur. E bunlar ne? Bağ işte. Bağ dediğin şey ne? Eşleşmiş elektron çifti. E o zaman dört tane var. Bize yoktur diyor. Yanlış cevabı bulmuş olduk. E seçeneğiymiş dedik. Ve hızlıca dördüncü sorumuza geçtik. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda H F'nin molekül yapısı ve arasındaki bağlar gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi aşağıdakilere bakmadan biz bir bilgilerimizi tazeleyelim biraz. Neyi biliyoruz biz? Hidrojen bir atom. E flor de bir atom. E o zaman bunların oluşturduğu, ikisinin oluşturduğu yapıya biz ne diyeceğiz? Molekül. E yine aynı şekilde burada bir atom var hidrojen. Burada bir flor var. Yine bir atom. E o zaman bunların oluşturduğu şey yine ne diyeceğiz? Molekül. E şimdi düşündüğümde atomları bir arada tutan bağ biz ne demiştik arkadaşlar? Güçlü bağlar demiştik. Veya kimyasal bağlar demiştik. E o zaman yine aynı şekilde şuradaki şu bağda güçlü, yani kimyasal. E molekülleri bir arada tutan bağlara ne demiştik? Yani şu iki numaralı bağlara zayıf, yani bir diğer adıyla fiziksel bağlar demiştik. Bunu böyle de yapabilirsin. Sana bir de kolay yolunu söyleyeyim. Ne hocam? Şimdi bak dikkat et. Birisinde tek çizgi var. Yani H ile F arasında tek çizgi var. Bu iki molekülü birleştiren yerde çizgi çizgi var. E bunun bir farkı yok mu? Var. Hemen düşün. Tek çizgi varsa bu güçlü bir bağ. Nokta nokta varsa bu bir zayıf bağdır de işin içinden çık. Tamam. Bu da yine kolay bir yöntem. E şimdi bakalım, diyor ki bir güçlü etkileşimdir diyor, zaten söyledik. İki hidrojen bağıdır diyor. Hidrojen bağı neydi? Hmm, düşün düşün. Hemen buldun değil mi? Aferin sana. Neydi? Hidrojen atomunun elektronegatifliği yüksek olan flor, oksijen ve azotla yaptığı etkileşim türüne biz ne diyorduk? Hidrojen bağı diyorduk. E bak şimdi burada hidrojen var. E karşısında ne var? Flor var. Fon grubunun bir tane üyesi var. Bir tanesi olması yeterli. Üçünden biri. E o zaman bu da doğru. İki bağ bir bağından güçlüdür diyor. Yok daha neler. Şimdi iki bağ ne? Zayıf. İki zayıf. E bir ne? Güçlü.
E o zaman iki birden büyük olabilir mi? Olamaz hocam. O zaman cevabı buldum. C şıkkıymış dedim. Ama D'ye bakalım. Diyor ki H F polar bileşiktir diyor. Şöyle düşün. Az önce verdiğim örnek. Hidrojen, flor. Buradan hidrojen çekiyor, buradan flor çekiyor. E bu eşit çekilir mi? Çekilmez değil mi? Florun elektronegatifliği yüksek olduğu için tuttuğu gibi kendisine çekecek. Yine bunu nereden anlayabiliriz? Kısmi negatif. Kısmi negatif demek elektronları kendine çekiyor demek. E hidrojene bak, kısmi pozitif, yani kısmen elektronlarını veriyor demek. Tamam mı? Yine buradan da anlayabilirsiniz. Bu sekiz gibi olan şey kısmi demek. Kısmi negatif, kısmi pozitif. E'ye bakalım. Diyor ki molekül suda çözünür diyor. Benzer benzeri çözer. Neydi hocam bu benzer benzeri çözer? Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünür demek. E şimdi düşün, su polar bir yapı. E bizim molekülümüz de polar bir yapı. E o zaman polar polar, yani bunlar birbiri içerisinde çözünür dedik. Bu da doğru. Biz zaten cevabımızı bulmuştuk. Dördüncü soru için doğru cevabım C seçeneğidir dedim. Ve hızlıca yine beşinci soruma geçtim. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki X, Y ve Z elementlerinin yaptıkları X, Z, Z iki ve Y, Z üç maddelerindeki bağ çeşidi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bir bağ çeşidini anlayabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Hemen hatırladım değil mi? Neydi? İyonik bağ. Metalle ametal arasında elektron alışverişiyle, kovalent bağ ametalle ametal arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşur dedin. E bunu bildikten sonra soru kısmen bitti demek. Bak şimdi. X atom numarası on bir. Yani iki, sekiz, bir. E o zaman üçüncü periyot bir A grubunda. E bir A grubundaysa neydi? Bu bir metaldi hocam. Aferin sana. Y on beş yani iki, sekiz, beş. O zaman üçüncü periyot beş A grubunda. E beş A grubunda üçüncü periyottaysa buna ne diyeceğiz? Ametal diyeceğiz. E Z'ye geldim. Z on yedi yani iki, sekiz, yedi. Yani üçüncü periyot yedi A grubunda. yedi A grubundaki halojenlerin hepsi neydi? Ametaldi. E şimdi bak, X ile Z arasında oluşan diyor. E X bir metal.
E, Z bir ametal. E, metal ametal. O zaman ne diyeceğiz? Bu iyonik bağ olabilir dedim. B ve D şıklarını eledim. Geldim Z ikiye. E, Z Z yani değil mi? E, Z ametal olduğuna göre iki tane ametal arasında oluşan o zaman kovalenttir dedim. E şıkkını da elemiş oldum. Geldim Y Z üç. E, Y dediğimiz şey ametal. E, Z dediğimiz şey ametal. E, ametal ametal neydi? Kovalentti. O zaman C şıkkını da eledim. Yani beşinci sorumun da cevabını bulmuş oldum. A şıkkıymış dedim ve yine hızlı bir şekilde altıncı soruma geçtim. altıncı soruda diyor ki yukarıda Lewis nokta gösterimleri verilen atomlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Noktalar biraz kaymış arkadaşlar. Şurada bir tane nokta var. Şurada bir tane nokta var. Şurada da iki tane nokta var. Tamam, şurayı şöyle ben düzelteyim. Bir karışıklık olmasın. Tamam. Şimdi diyor ki B ve P atomları eşit sayıda bağ yapar. E ben neyi biliyorum? Az önce de söyledim değil mi? Neydi? Lewis nokta gösterimindeki eşleşmemiş nokta bize atomun kaç tane bağ yapacağını gösteriyor. Bunu anladık. E şimdi bak. B üç tane eşleşmemiş noktası yok mu? O zaman bu üç bağ yapar. Karbon dört tane var. O zaman dört bağ yapar. P bak şu üstteki noktalar eşleşmiş. Onlar bağ yapmaz. E o zaman bir, iki, üç yani üç tane de bu bağ yapacak. E B ve P eşit sayıda bağ yapar diyor. üç eşittir üç diyor. E o zaman doğruymuş dedim, geçtim ikinciye. Sırasıyla üç A, dört A ve beş A gruplarında bulunur diyor. Noktalarına bakıyorduk değil mi grup için? E, üç tane eşleşmemiş noktası olduğuna göre bu üç A grubunda, dört tane noktası olduğuna göre dört A grubunda, beş tane noktası olduğuna göre beş A grubunda, o zaman bu da doğru. Üçüncü de diyor ki hidrojen ile sırasıyla apolar, apolar ve polar moleküller oluştururlar diyor. Şimdi çizelim. B üç tane hidrojen bağlanacak. C dört tane hidrojen bağlanacak. P şöyle üstünde noktası var. üç tane hidrojen bağlanacak. Şimdi ortadaki C H dörtten başlayalım. C ortada, yani merkez atom. Ortada olana biz ne diyorduk arkadaşlar? Merkez atom diyorduk. E şimdi merkez atoma baktığımda yukarıdan bir tane hidrojen çekiyor, aşağıdan bir tane hidrojen çekiyor. O zaman bunlar birbirini dengeledi mi? Evet hocam. E sağdan bir tane hidrojen çekiyor, soldan bir tane hidrojen çekiyor. Bunlar birbirini dengeledi mi? Dengeledi hocam. E o zaman bu her taraftan eşit çekiliyor. Yani eşit çekildiği için buna ne diyeceğim? Apolar molekül diyeceğim.
Şimdi sonra P H üçe bakalım. Bir tane merkezde P var. E bu merkezin üstünde eşleşmemiş elektron çifti var. Unutma bunu, at hafızaya. Merkez atomun üstünde eşleşmemiş nokta varsa, yani eşleşmemiş elektron çifti varsa biz buna hiçbir şeye bakmadan polar molekül diyebiliriz. Tamam mı? Yani bu polar molekül. E hocam ben sınavda yaparken bunu hatırlayamadım. Nasıl yapacağım? Şöyle de yapabilirsin. Aşağıya doğru üç tane hidrojen çekiyor. Değil mi? E yukarı doğru da bir tane elektron çifti çekiyor. E aşağıya doğru üç tane hidrojen, yukarı doğru bir tane elektron çifti. Eşit çekilir mi? Çekilmez değil mi? Yine buradan da yapabilirsin. Sen hangisinden istiyorsan oradan yap. E hocam B H üçü niye sona sakladık? Şundan dolayı sakladık. Şimdi merkez atomun üstünde elektron çifti var mı? Yok. Buradan yapabilirsin, bu apolar molekül. Veya şunu bilmen gerekiyor. Biraz fiziksel bilgi bilmen gerekiyor burada. Şu her bir açı yüz yirmi derece ya. E yüz yirmi derece olan iki açının bileşke kuvveti tam ortasından aynısı kadardır. Değil mi? Fizik de yaptık bak. Anladın mı? E şimdi o zaman aşağıdan bir tane hidrojen çekiyor, yukarıdan bir tane hidrojen çekiyor. Yani o zaman buna da ne diyeceğiz? Apolar molekül diyeceğiz. E şimdi sırasıyla apolar, apolar, polar diyordu. O zaman bu da doğru. E hepsi doğru olduğu için bu soru için doğru cevabım E seçeneğidir dedim. Artık yedinci ve son soruma geçtim. yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki soruların cevapları verildiğinde bulmacada oluşan beş numaralı kelimeyi bulunuz diyor. Şimdi bire bakalım neymiş? Pozitif yüklü iyon. Biz neyi biliyoruz? Pozitif yüklü iyonlara katyon denir. E hocam o T'yi niye büyük çizdin? Aklında kalsın diye. Katyonun T'si artı, artı yüklü. Tamam mı? Katyon. E bir de eksi yüklü olanlar vardı. Bunlara da ne diyorduk arkadaşlar? Anyon diyorduk. E o zaman bir katyonmuş. İki de diyor ki çekme itme kuvvetleri birbirine yakın olduğundaki durumdaki bağ kuvveti diyor. Şimdi çekme ve itme kuvvetleri birbirine çok yakınsa bu ne olacak? Zayıf olacak değil mi? E, tam tersi çekme ve itme kuvvetleri birbirinden çok uzaksa bu da güçlü bağ olur. E o zaman ikiye de zayıf dedim.
üçte diyor ki bir elementin özelliklerini gösteren en küçük yapı birimi. E neydi hocam, bunu zaten biliyoruz. İkinci ünitede de gördük. Üçüncü ünitede de gördük. Birkaç yerde gördük. Yani atom. E dördüncüde diyor ki negatif yüklü an, anyon <laughs> değil tabii ki, özür dilerim. Negatif yüklü iyon, cevabı anyon, zaten şurada söylemiştik. Anyon. E o zaman beş numarada çıkan neymiş arkadaşlar? Zanmış dedik. D şıkkını işaretledik. yedi tane soruya cevap vererek kimyasal türler arası etkileşimler konusunu da hallettiğimizi düşünüyorum. Yine güzel bir video olduğunu umuyorum. Umuyorum ki anladınız. Videoyu burada tamamlıyoruz. Tabii ki tamamlamadan ne diyoruz? Unutma artık bunu ya. Ne yapıyorduk? Hatırladın mı? Hemen abone ol. Abone oldun mu? Abone olduktan sonra videoyu beğenip yorum yapıyorsun. Bir de arkadaşlarınla bizi paylaşarak bize destek olabilirsin. Arkadaşlarına da yardımcı olabilirsin diyorum. Bunları yapmanız bizim için çok önemli. Sizin için bu kadar şey yapıyoruz. Bunun karşılığında siz de çok ufak bir şey yapın. Ne yapıyorsun hocam? Bak senin için çok önemli bir şey yapıyorum. Ne yapıyorum biliyor musun? Şu anda Fenerbahçe, Beko ve Monaco maçı var. Biliyor musun bilmiyorum. Euroleague'de beşinci maç, Fenerbahçe'nin tur atlamasını istiyorum. Maçı izleyemiyorum. Senin için video çekiyorum. Bak çok önemli, gördün mü? Bence önemli. Sence önemli olmayabilir. Onun için bir abone olacağım. Bir şey yok yani bunda. O kadar da zor bir şey değil. Beni kırmayacağını düşünüyorum. Seni çok seviyorum. Bir sonraki videoda, yani yedi soruda maddenin halleri videosunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Audio Jungle.